Herkese merhaba. Ülke nüfusunun yüzde ellisinden fazlası kepekten şikayet ediyor. Kepek her yaşta görülebilir. Bununla birlikte bir kişinin kepekten etkilenmesinde yirmi ile otuz yaşları arasında olması daha olasıdır. Bu tür rahatsız edici bir durum genellikle kuru bir saç derisine, saç kaybına neden olur. Bunlar da kendine güveninizin azalmasına yol açabilir. Bilmek istersen ekibi olarak kepekten kurtulmak için etkili olan doğal yolları topladık. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Şampuanınızdaki yüzde beşlik bir çay ağacı yağının varlığı bile saç derisinin durumunu önemli ölçüde olumlu bir şekilde arttırabilir. Kepeğe gelince çay ağacı yağı antibakteriyel ve antifungal özellikleri sayesinde anında olumlu etkiler sağladığı için sizin için can kurtaran olabilir. Nasıl kullanılır? iki yüz mililitrelik bir şişe şampuanın içine sekiz on damla çay ağacı yağı ekleyin. Saçlarınızı normalde yaptığınız şekilde yıkayın. Ancak şampuanın çay ağacının yağının faydalarını emmesini sağlamak için kafa derisine oturmasına izin verin. Sonra iyice durulayın. Mantara karşı özellikleri filtre edilmemiş ve tamamen organik elma sirkesi kepeğe neden olan kaşıntı ve kuru cildin tedavisi için kullanılır. Elma sirkesinde bulunan asit içeriği kafa derisinin pH'ını değiştirerek mayanın büyümesini zorlaştırır. Nasıl kullanılır? Eşit oranda su ile elma sirkesini karıştırın. Saçınızı yıkadıktan sonra saçınız ıslak iken karışımı uygulayın. Karışım kafa derisine masaj yapılmalı ve durulanmadan önce on beş dakika bekletilmelidir. Hindistan cevizi yağı genellikle saçlar için bir nimet olarak adlandırılır. Çünkü tedavi edemeyeceği tek bir saç sorunu yoktur. Hindistan cevizi yağı kepeği tedavi etmede yardımcı olan antifungal özelliklere sahiptir. Ayrıca zarar görmüş saçları beslemesine izin veren laurik, kaprilik ve kaprik asit içerir. Nasıl kullanılır? Bir kasede önemli miktarda Hindistan cevizi yağını saçınızın uzunluğuna göre ısıtın. Yağları kafa derisine ve saçınıza beş dakika sürün. Bir gece bu şekilde bekletin. Sabah her zamanki şampuanınızda saçınızı durulayın. Bal saf haliyle kullanıldığında birçok şaşırtıcı fayda sunar. Bal doğal bir nemlendiricidir. Yani saçın nemini tutan ve ölmesini engelleyen anlamına gelir. Bunun dışında saçı A, B, C, D, E ve B kompleksi gibi çeşitli vitaminler aşılar. Bununla birlikte kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi bazı temel mineraller sağlar. Saf bal, kepek ve seboreik dermatite karşı çok etkilidir. Nasıl kullanılır? Saçınızı ıslatın, balı seyreltin. Bunu yapmak için balın yüzde doksanını ve suyun yüzde onunu kullanın. Saç diplerine üç beş dakika sürün ve birkaç saat boyunca kafa derisinde durmasına izin verin. Son olarak su ile durulayın.
Limon kepek için en bilinen, en yaygın ve en erişilebilir tedavidir. Saç derisinin pH'ını dengeler ve kaşıntıyı gidermeye yardımcı olur. Limon ayrıca kepeğin yayılmasına neden olan etkenleri azaltır ve saçın yağlardan kurtulmasına yardımcı olur. Nasıl kullanılır? Saç derisine limon suyu uygulayın. otuz beş kırk dakika boyunca bunu bekletin. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.